Selamünaleyküm arkadaşlar, güvercin sever dostlar kanalıma yepyeni bir hoş geldiniz. Bugün yine her zamanki gibi çatımızdayız. Telefon düşüyor elimden. Her zamanki gibi çatımızdayız. Bugün ne yapacağız? Bugün başlıkta da gördüğünüz gibi kuşlar nasıl eşleştirilir, kuşlar nasıl eş olur onu göstereceğim. Benim şimdi eş olmayan kuşlar var. Şu flaşı bir açayım. Flash açtım. Bakın şurada bir tane ibikli sabunu var, erkek. Bunu dün getirdim, dün akşam. Bir tane de burada ibikli bir dişi sabunu var. Bu dişi, bu da erkek. Şimdi burada bir tane yuvamız var. Sizin böyle yuvanız yoksa şöyle bir yerde kapatabilirsiniz. Benim burada kuş yok. Ben buraya kapatacağım. Burada 1-2 gün duracaklar. Zaten kendileri eşleşecekler. Yani böyle de mi yeriniz yok? Kuşlarınız yuvasından bir takım olarak dışarı çıkarın. Dışarıda mesela şöyle yapın bak. Şimdi ilk dişiyi atın, tamam mı? Dişiyi attıktan sonra şu erkeği yakalayın. Yok, ah. Ah. Arkadaşlar sırtımı vurdum. Durun bir dakika, videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar. <clears throat> Sırtımı şuraya vurdum çıkarken. Burası küçük. Küçük olduğu için eğilirken bazen şuraya vurabiliyorum. Şimdi nerede kalmıştık? Kuşlarımız böyle takım olarak yuvamızı kapattık. Yuvayı kapatın. Kuşları takım olarak dışarı çıkarın. Dışarıda böyle kendileri biraz gezsinler. Bunlar zaten kendileri eş olurlar. Erkek de kızgınsa, dişi de kızgınsa eş olurlar. Eğer yeriniz varsa, ayrı bir yeriniz varsa ayrı bir yere kapatın. Mesela şunun gibi küçük bir yer varsa oraya kapatın. 2-3 gün dursun, zaten eşleşir kuşlar. Ben buraya kapatacağım. Benim böyle yerim var. Burada hiç kuş yok. Bakın kuş ölüsü var. Ben kuşları buraya kapatacağım. Burada bugün duracaklar. Yani akşam bırakırsam burada kedi fare yiyebilir kuşları. Şöyle kuşları oraya soktum. Şimdi bu kuşlar burada eşleşecekler. Bu kuşlar burada eşleşecekler. Yani illa eşleşecekler. Yapacak bir şey yok. Çünkü takım olarak koyduk, başka kuş yok. Başka kuşla eşleşmezler. Dişiyle erkek zaten.
Onları öyle kapattık. İsterseniz dediğim gibi dışarıda eşleştirebilirsiniz. İsterseniz küçük bir yerde. İsterseniz de ayrı bir yer varsa orada eşleştirebilirsiniz. Şimdi benim kuşlar şu maviyle şu sabun eş, çakmaklı ile şu eş, şu ibik dumanı da eşi şeyde, balkonda, hatta evin içinde. Onu da videosunu çekerim ben. O hem biraz hastalandı hem de fare yapışkanına yapıştı. Kanat, kuyruk hepsini yapıştırdı. Ben de çektim hep kanatları, kuyrukları, paçaları çektim. Bunlar böyle takım takım. Sonrasında çatının üstünde <clears throat> şurada bir tane ibikli dumanlı var. Bir tane ibikli dumanlı dişi var. İki tane de şurada kuşumuz var. Sarı kırla beyaz. Arka tepe beyaz ve sarı kır. Sarı kırın eşi yok. Şunun da eşi yok. Beyazın eşi de arka tepe beyazın eşi de arka tepe beyaz. O da evde. Evde besliyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle faydalı bilgili videoların daha fazla gelmesi için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.